Geri dönmeyen gece. Mert, yirmi dokuz yaşında, amatör bir fotoğrafçıydı. Terk edilmiş binalara girip fotoğraflar çekmek, onun için bir hobi değil, adeta takıntıydı. Bir gün internette, yıllardır boş duran Yıldız Apartmanı hakkında eski bir haber arşivine denk geldi. Haberde apartmanda yaşayan on yedi ailenin aynı gece, aynı saatte, hiçbir eşyasını almadan kaçtığı yazıyordu. Polis incelemesi sonuçsuz kalmıştı. Dosya, sebebi bilinmeyen toplu tahliye olarak kapatılmıştı. Merakı ağır bastı. Yanına kamerasını, tripodunu ve güçlü bir el fenerini aldı. O gece tek başına binaya girdi. Tire tire tire. İlk kat, sessizlik. Kapıdan içeri adım attığında burnuna küf ve pas kokusu geldi. Zemindeki karo taşlar çatlamış, duvarlar nemden kabarmıştı. Her adımında yer hafifçe inliyor gibiydi. Karanlık koridorda ilerlerken, ayaklarının altındaki toz öyle kalındı ki, sanki yıllardır kimse girmemişti. Ama bir şey dikkatini çekti, tozun arasında taze ayak izleri vardı. İzler, üst katlara çıkan merdivene doğru gidiyordu. Tire tire tire. Üçüncü kat, çürüyen kapılar. Üçüncü kata vardığında, koridor kapkaranlıktı. Bazı daire kapıları açıktı. İçeriden paslı menteşe gıcırtısı geliyordu ama rüzgar yoktu. Bir dairenin içine girdi. Ortada, yırtık bir kanepe, yerde kırık bir ayna vardı. El fenerini aynaya tuttuğu an, bir anlığına arka planda bir silüet gördü. Feneri çekip tekrar tuttuğunda, odada yalnızdı. Kalbi hızla atmaya başladı. Saatine baktı, üç on dört. Tire tire tire. Beşinci kat, bekleyiş. İnternette okuduğu o uğursuz saate, üç on yediye üç dakika vardı. Tripodu kurup kamerayı odanın tam ortasına çevirdi. Bir anda sıcaklığı hissetti, sanki biri nefesini ensesine veriyordu. Döndüğünde kimse yoktu ama duvarlardaki kabarmış boyaların arasından küçük, ince bir fısıltı geliyordu. Büyüktür, git, ya da bizden biri ol. Tire tire tire. üç on yedi. Saat tam üç on yedi olduğunda, kameranın flaşı kendi kendine patladı. Işık gözlerini kısa süreliğine kör etti. Net göremese de, loş karanlıkta kendisine doğru yürüyen bir şeyin varlığını hissetti. Adımları sessizdi ama zemindeki tahta tahtaya değdikçe ahşap inliyordu. Sonunda gözleri biraz netleşti ve gördü. Boynundan çenesine kadar derisi eksik, gözleri simsiyah bir kadın silüeti. Yüzü, tanıdık bir şekilde ona benziyordu, sanki çürümüş hali.
Kadın dudaklarını araladı, boğuk bir sesle fısıldadı. Büyüktür, burası artık senin evin, çıkış yok. Tire tire tire. Sabah, ertesi sabah polis, Mert'in kameralarını ve eşyalarını buldu. Son fotoğrafta Mert'in gözleri oyulmuş, yüzü parçalanmış bir şekilde odanın ortasında durduğu görülüyordu. Ama fotoğrafın arka planında, loş gölgelerden birinde başka bir yüz daha vardı. Tıpatıp Mert'in sağlıklı haline benzeyen bir yüz. Sanki hala orada, bir sonraki kurbanını bekliyordu.